Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalınıza hoş geldiniz. Bugün size bütün Brawl passtaki aldığım rozetleri göstereceğim ve aldığım kostüm şeyini göstereceğim.
Rolling up! Doing it for the children.
Mesela ev aldık. Bir de Bonnie'nin yıldız gücünü aldık bir tane. Bir tane de Bonnie'nin şeyi de vardı.
My time, my show.
İmparatoriçesini aldık. Sonra Mortis'in alkışlama şeyini aldık. Bir takıma geleceğim. Takıma geleceğim. Sonra Jessie'nin şeyini aldık. El Primo'nun setini aldık. Bir de şeyi almıştık. Surge'ün şeyini aldık. Lola'nın şeyini aldık. Bu kadar da arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Kokusuz olur mu?